Sorunun öncesinde size bir bilgi vererek başlamak istiyorum. Eğer soruyla hiç uğraşmadıysanız bence kesinlikle uğraşın. Şimdi ben o bilgiyi vereyim, ona göre yapalım sorumuzu. Tabii bunun için yazacağım, sileceğim ama çünkü bu soruda yere bayağı ihtiyacımız olacak. Bakın şimdi arkadaşlar, bir sayının 3 ile bölümünden kalan ya 0'dır, ya 1'dir, ya 2'dir. O zaman bir sayı 3'e tam bölünüyorsa onu konuşmayalım. Gerek yok tam bölündüğü için. 3'e bölümünden kalan 1 olan sayıya kaç eklersem 3'e bölünür? 2 eklersem değil mi? Hemen örnek düşünün bakın. 4 sayısı 3 ile bölümünden kalan kaç? 1. Kaç eklersem tam bölünüyor? 2 eklersem. Yine aynı şekilde başka bir örnek düşünelim. 3 ile bölümünden kalan 2 olan bir sayı düşünelim hemen. Büyük bir sayı olsun bu sefer. 106. Tamam mı? Bu sayının arkadaşlar 3 ile bölümünden kalan kaç? 2. Kaç eklersem burası bir dakika, bunun 3 ile bölümünden kalan kaç? Pardon, düzelteyim. Bunun 3 ile bölümünden kalan 1, 107 sayısı yapayım. Bunun 3 ile bölümünden kalan 2 arkadaşlar. Kaç eklersem 3'e tam bölünür? 1 eklersem. Bu bilgiyi soruda kullanacağız arkadaşlar. Bunu şimdilik hani ne alaka demeyin. Soruyla bir uğraşın. Ne alaka olduğunu soruda göreceğiz. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. A pozitif tam sayı olmak üzere 3x eksi 6'nın mutlak değeri küçük eşit A eşitsizliğini sağlayan 5 tam sayı değeri olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada birinci yorum 3x eksi 6 küçük eşit A küçük eşit eksi A. Kural buydu değil mi? Pozitif bir sayıdan küçük olduğu an bir eksilisi bir artılısı arasındaydı. Buna göre 6 eksi A bölü 3 küçük eşit x, 6 artı A bölü 3 böyle oldu. Şimdi eğer bu 6 eksi A 3'e tam bölünüyorsa zaten 6 3'e tam bölünüyor bak. A'nın bölünüp bölünmediğini bilmiyorum. Sonra bakın burada da yine A'nın bölünüp bölünmediğini bilmiyorum. Şimdi birinci yorumuma başlıyorum. Birinci yorum. Eğer A 3'e tam bölünüyorsa diyelim. O zaman ne olacak? Son terim eksi ilk terim artı 1 sağlayan değer. Olay neydi? Sağlayan son değerden ilk değeri çıkarıp 1 eklersek ikisi de dahilse bize sağlayan tam sayı adedini verir. Böylece 2a bölü 3 artı 1 eşittir 5 oldu. Sadeleştirirsem buradan, hatta dur şöyle yapayım. 2a 12 diyeyim içler dışlar. A buradan 6 geldi. Şimdi gelelim ikinci durum arkadaşlar. Ya A 3 ile tam bölünmüyorsa o zaman ne söyleyeceğim? Burada şimdi 2 eksi A bölü 3 tam bölünmediğinde buraya bir sayı eklediğimde buna en yakın tam sayıyı bulacağım. O da ne olur arkadaşlar? Demin söylediğim gibi belki A'nın 3 ile bölümünden kalan 1. O zaman 2 eklersem olur. Yapıyorum bak. Şimdi 6 eksi a'ydı ya şurası. Öz kendi hali. Şimdi a'ya 2 eklediğimde tam bölünüyor olabilir. Bu gerçekten şimdi 6 eksi a bölü 3'ten büyük değil mi? Buna en yakın tam sayıyı bulduk şimdi. Neden? Kalan 1'dir dedim. Yazayım buraya. Kalan 1 olabilir 3 ile bölümünden. O zaman a'ya 2 eklersem böylece arkadaşlar cevabımız ne olacak? 3'e tam bölünen bir sayı olacak. Örnek göstereyim. Bakın şimdi diyelim bu eksi 4 bölü 3. Ekle şimdi 1'i. Ne oldu? Gerçekten eksi 3 bölü 3'ten eksi 4 bölü 3'e en yakın tam sayı nedir? Eksi 1. Bunu demek istiyorum. Şimdi bu sayıyı anlamak kolay olmayacağı için eklemek mantıklı burada. Başka bir örnek vereyim. Bu soruda yaptığım gibi 2 ekleyeceğim şekilde. Bak şimdi. Diyelim eksi 5 bölü 3. Buna kaç eklersem olur? 2. 2 eklediğimde eksi 3 bölü 3. Eksi 5 bölü 3'e en yakın tam sayına eksi 1. Biz ne yapıyoruz? Sağlayan son değerden sağlayan ilk değeri çıkarıp 1 ekliyoruz değil mi? Örnek vereyim bakın. Eksi 5 bölü 3 ile eksi 5 şarjım azalmış Allah. Eksi 5 bölü 3 ile şöyle yapalım. Burası sorun değil, onu boş ver. Eksi 5 bölü 3 ile bilmem ne arasında sağlayan değerleri bulacağım. Buraya en yakın tam sayını eksi 1. Eksi 5'e kaç ekleyerek buldum? 1 ekleyerek buldum, tamam mı? O zaman bu mantıktan dolayı şimdi ben 2 ekleyelim dedim. Kalan 1 olduğu için, olabileceği için. O zaman şimdi dikkat olaya. Burada diğer değerimiz ne? 6 artı a bölü 3. Bundan da ne çıkarmalıyım? 2. Neden? Çünkü biz bu sayıya yakın bundan küçük değere ulaşmak istiyoruz. Örnek düşünün hemen 5 bölü 3. Bundan kaç çıkarırsam en yakın sayıyı elde ederim? 3 bölü 3'ten 1. Gerçekten bak şimdi. X böyle olsun. 5 bölü 3'ten küçük. İlk tam sayımız ne? 5 bölü 3'e en yakın 1. Gördüğünüz gibi bunu nasıl elde ettim ama 5 bölü 3'e en yakın tam sayı 1'dir demedim. Çünkü sayıyı bilmiyorum. O zaman 2 çıkardığımda 3'e bölünen bir sayı olabildiğini gördüm. Bu yüzden de ihtimallerden biri bu. O zaman sağlayan son değerimiz 4 artı a bölü 3. Sağlayan son ilk değerimiz arkadaşlar 8 eksi a bölü 3. O zaman şöyle yaptım. Paydalarını eşitledik. Buradan da artık şöyle tabii eksi 8 böyle yapayım. Buna göre 2a eksi 4 bölü 3. Bir de buna ne ekliyorduk? Artı 1 eklemeyi unutmayalım. Çünkü son terim eksi ilk terim. Artı 1 eşittir 5. Buradan da 2a eksi 4. 4 kere 3 12, a 8 geldi. İkinci değeri bulduk. Şimdi üçüncü durum. A 3'e tam bölünmüyordur ve kalanımız 2'dir. O zaman kalan 2 ise kaç eklemem lazım? 1. Yapıyorum bak. 6 eksi a bölü 3 3'e tam bölünmüyor. O zaman 3'e tam bölünmesi için en yakın sayıyı seçeceğim. Kalan 2 olduğu için 1 ekliyorum. Böyle yaptım. Sonra x. Burada da arkadaşlar 6 artı a bölü 3. Buradan eklediğime göre bundan çıkaracağım. O zaman sağlayan son tam sayı değerim 5 artı a bölü 3. Sağlayan ilk değerim 7 eksi 7 artı a bölü 3 payda eşit. Artı 1 eşittir 5. Buradan da ne olmuş oldu? 2a eksi 2 4 kere 3 12 a 7 geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu soru o yüzden sona saklamak istemiştim. 8, 7, 6, 3 tane tam sayı değerimiz çıktı. Bu şekilde gıcık bir soru aslında bakınca. Yaptığımız işlem her zaman öyle tam sayı olmayabilir. Bilmediğim bir şeyde tam sayı değilse, 3'e de tam bölünüp bölünmediğini bilmiyorsan ekleme çıkarmayı kalan mantığına göre yapmalıyız. Bir tanesini isterseniz deneyim, gerçekten sağladığını görün. Bak 7'yi koyalım yerine. Çözümümü yaptım. Durdurun isterseniz çözümü yazmadıysanız. Şurayı sileceğim. Şimdi bakın bir tanesini görelim sağlıyor mu diye kontrol edelim. 3x eksi 6 küçük eşit 7. A yerine 7 yazdığımızı düşünün. Eksi 7 3x eksi 6 7. Ekledim. Eksi 1 bölü 3 küçük eşit x 13 bölü 3. Şimdi gerçekten dikkat et. Eksi 1 bölü 3 bir tam sayı mı? Hayır. Ama biz sağlayan tam sayı istiyoruz. Kaç eklemem lazım? 1 bölü 3. Gerçekten eksi 1 bölü 3'e en yakın tam sayı değeri 0. Gördünüz mü? İşte olay bu. Bundan kaç ekledim? 1 ekledim. Paydasıyla birlikte 1 bölü 3. Bundan kaç çıkarıyorum? 1. Gerçekten 1 bölü 3 çıkar. 12 bölü 3. Buna en yakın tam sayıda değeri 4 oldu. Kaç tane değer var? 5. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir soruydu. Böyle sayısal olarak size gösterdim. Tahmin usulü belki yapılabilir ama biz şimdi cevabımızı düzgünce yaptık. 6, 7, 8 alacağı değerler toplamı da 21 geldi. Böylece mutlak değerde artık